Kim geliyormuş? Kimler geliyormuş? Aferin. Tamam hadi gidelim şimdi. <laughs> Hadi bakalım gidelim. Arkanızdan çekiyorum hala. Bay bay. Yok yok siz devam edin. Tamam gördüm elinizi, siz tutunun. <laughs> Yavaş yavaş. Hızlı gitme oğlum.
Ana anne şuna basma. Şeyini çıkartmışlar bak.
Tamam oğlum. Videodasınız. Basmıyorum merak etme. Ama ama. <laughs> Tamam. <laughs> Ne yaptı o da abi, düştü. Şapşik abisi. <laughs> Acıdı mı oğlum?
Hayır.
Tamam hadi bakalım. İyi misin?
İyiyim.
Bindireyim mi bir daha sizi?
Ayağa kalk.
Ay ay gel. Bin, bin bir daha.
Ayağa kalkın. Biraz görüşürüz.
Tamam sen bir bin bir daha, tekrar adaya bindireceğim. Dur kızım bir daha bindireceğim sizi. Tekrar bin. Binecek mi kızım bir daha? Sen gel şöyle kızım. Abi bir binsin. Tamam gel bakalım şimdi. Binmeyecek misin? Ada bindireyim mi? Aha, kendini güvenceye alıyor.
Anne ben öyle düştüğümde videoyu aldın mı?
Aynen aldım.
Artık güzel.
<laughs> Babana göster de bir daha bindirmesin.
Vallahi.
Hadi bay bay o zaman oğluş. Allah gitti. <laughs> Gitti gitti. Kız nereye girdin biz? Kız sen bizsiz nereye girdin? Açık mıymış kapı? <laughs> Evet Doruk, düşmek nasıl bir duyguydu oğlum? <laughs> Çok komikti.
Çok komik. Çok komik.
Acıdı mı ama kolun oğlum? İyi misin?
Hayır, hiç çok acımadı. Sadece şurası acıdı.
Hafif düştün zaten.
Or orası da yaraydı.
O kadar. Tamam hafif düştün zaten. Yoksa ben gülmezdim öyle.
<laughs>
Hadi kapatıyorum. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay kızım. Bay bay. <laughs> Ben de bay bay diyeyim. Bay bay. Hadi gel sen.
Çarpacak.
Hadi gelin bakalım.